Günaydın.
Günaydın.
Zeynep, Hale nerede?
Bilmiyorum Taylan Bey bir şey söylemedi.
Buyurun.
Bahar sen misin?
Evet benim, siz?
Hale Belenoğlu.
Hatırlayamadım.
Öyle mi? Test sonuçlarıyla oynayıp bebeğinin hayatına kastettiğin kadın. Hatırladın mı şimdi?
Dün geceki hamleniz müthişti, tebrik ederim.
Ne hamlesi ya?
E işte Çetin'le öyle romantik bir akşam yemeği falan ha? Yani Hale ile annemi sevgili olduğunuza inandırmak için değil mi? Her şeyi bilince biraz komik oluyor.
Komik olan bir şey yok Taylan. Biz Çetin'le gerçekten seviyoruz birbirimizi.
Bırak Allah aşkına Asiye. Beni salak yerine koyma.
Of! Ne oluyor? Ya gene kesin kötü bir şey oluyor. Ne oluyor? Dayı.
Ne dediğinizi anlamadım. Lütfen gidin evimden.
Yalan söyleme. Laboratuvardan arayıp her şeyi anlattılar. Kim tuttu seni? Kim verdi para anlatacaksın bana.
Bilmiyorum. Zaten işten de çıkarıldım. Cezamı çekiyorum. Lütfen gidin evimden.
Gitmeyeceğim. Tarif edeceksin bana. Kumral, kahverengi gözlü, uzun saçlı biri miydi? Söyle.
Bırakın kapıyı, gidin buradan.
Benimle geliyorsun.
Bırak kolumu.
Benimle geleceksin. Yoksa polis çağırır, şikayetçi olur. Mahvederim seni.
Ya dayı ben çok aşığım Asiye'ye.
Yani sen şimdi sana şantaj yapan bir kadına aşık oldun öyle mi?
Yani evet öyle gibi oldu. Yani biz korkunç bir şekilde başladık biliyorum ama işte sonra kapılıverdim ben. Yani bence o dünyadaki en akıllı, en güçlü, en güzel kadın bence.
Peki o? Yani Asiye de sana gerçekten aşık mı?
Evet.
İstersen ben gidip Hale ile konuşayım. Özür dileyeyim. Gerçi ben bir şey yapmadım ama sen mutlu ol diye. Hayat bu. Belli olmaz. Belki de olamayız. Yani yarın ne olacağımız belli değil ya. Eğer bir gün Çetin'le ayrılırsak beni unutur musun?
Çetin'le ilgili konuşmasak lütfen. Yani ben olanları unutmaya çalışıyorum.
Ne oldu, senin uykun mu geldi? Yani istersen çık yukarıdaki odalardan birini yat.
Yok. Ben şuraya kıvrılsam. Taylan.
Hı.
Eğer biz bir gün Çetin'le ayrılırsak
Sen hala inanmıyorsun bana değil mi?
Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltı hazır değil mi?
Hemen hazır olur Semra Hanım.
Neden paketiyle servis yapıyorsunuz Zeynep?
Pardon efendim.
Hmm. Güzelmiş.
Yeni aldık burgu peynir. Beğendiniz mi?
Evet. Az tuzlu.
Günaydın.
Günaydın. Hale kalkmadı mı?
Bilmem, yürüyüşe çıkmış herhalde.
Hı. Geldi galiba.
Merhaba.
Buyurun.
Semra Hanım'la görüşmek istiyordum.
Ben bir haber vereyim.
Dayın senin de ifadeni aldı değil mi?
Ya, o da alışacak aşkitom. Ya çıkalım mı daha fazla gerilmeden? Dışarıda kahvaltı yaparız.
Tamam, ben hazırlanayım.
Tamam. Ee, ne kadar sürer?
Ney?
Hazırlanman. Ben çok acıktım ya.
Oho, sen şimdiden başladın. Bak koçum, senin askerden, işten, maçtan, eğlenceden dönmeni ömür boyu bekleyen kızın iki saat bekleyeceksin hazırlanmasını. Nokta.
Eyvallah koçum. Mesaj alınmıştır.
Aferin.
Aferin bana.
Kısa sürer. Bir ruj hemen pırt pırt.
Ruj mu ruja ne gerek var ya? O kiraz dudaklara ruja ne gerek var? Seni yerim eşek. Uf, çok mutluyum ya. Çok pis mutluyum ya. Aşığım ulan. O da gülüyor demek ki. O da bana karşı boş değil.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.